Türkiye ekonomik bağımsızlığını ne pahasına olursa olsun diyerek deklare etti. Yani faturasını karşılamaya hazırız diyerek deklare etti. Aslında bundan önce de defalarca yapıldı ama anlamak istemeyenler vardı. Yapamayacağımıza inananlar vardı. İçten durdurulabileceğine inananlar vardı. İçteki bütün dinamikleri harekete geçirdiler ve şu ana kadar yapılması gereken her şeyi yaptılar ve başaramadılar. Sürekli olarak vurguladığım bir şey var. Paranın sahipleri parayla oynuyorlar. Oynayacaklar, şimdi duracaklarını sakın beklemeyin dedim. Bu olayın 2023'e kadar da böyle dalgalanarak devam edeceğine kesin olarak inanın. Bunların ama hiçbirisinin Türkiye'yi hiçbir şekilde yıkmayacağına, engelleyemeyeceğine de inanın.